Merhabalar, günaydın. 6 Ocak Pazartesi günü sabah suyuna geldik gene. Mardan çayı. Takım bilgisi vereyim. Shimano Stella 2500 FK atıyorum arkadaşlar. Makina. Kamış Yamaga Blanks 93 tz Nano 3.21 gram 2.82 boy. 0.8'lik ip kullanıyorum. Morethan. Başlayalım bakalım. Arkadaşlar su derinliği 3 metre civarı. Aldım arkadaşlar bir tane.
Karides yine başka bir şey değil. Kaçırma. Geleyim mi?
Bu da kayaya giriyor.
Kayanın arasına girdi.
Aynen. Kayaya girdi.
Kaçırma. Zor biraz zor.
Kaan oradan sana gelecek. Yavaş. Şu sallama şunu. Kaan önümde duruyorsun şu anda.
Bayağı güzel.
Dostum çekme sen onu.
Abi tamam sen.
Çekme. Çekme dostum. Çekme rica ediyorum. Video almaya. Görüyorsun. Onu silebilir misin onu?
Yok ben çektim
Onu bir zahmet rica et.
Maşallah maşallah.
Maşallah hocam. Ama şu kutusundan da siliyorum. Kusura bakma bilmiyorum.
Onu sağ olasın. Evet arkadaşlar aldık bir tane güzel 2 kilo civarı. Arkadaşlar pazartesi sabah suyuna geldik.
Kaan şurada bir şey var. Alır mısın onu bir ya? Şurada.
Ne?
Şey var ya, bizim karabina var ya, onu bir alır mısın çantada? Şey yapamıyorum, alamıyorum ya.
Neyi alabilirim?
Karabina ya, çantanın içinde karabina var. O kırmızı var ya, ipli. Heh. Koyma yere, koyma. Şuradan aç, yukarıdan aç. Kırmızı. At rapalı kutusunu oraya. Şuraya koy rapalı kutusunu karşı. Tamam koy, şu kalsın at. At yere. Dursun, at at.
Ne istiyorsun sen başka?
At yere dursun, tamam koy. Bu kadar, başka bir şey istemiyorum. Bunu şöyle. Tamam bu kadar ya. Ops.
Sen demin ne yaptın o balık? Kalmadın ya.
Salacağım onu.
He?
Salacağım da elime battı ya.
Ben biraz kalk diye bir şey yaptım. Saldın zannettim ben onu.
Yok yok, atacağım geri. Salacağım.
Getir elim balık koktum getir. Getir bana.
He?
Evet. Yakalayabildiğinizi yakalayın. Usta geliyor.
Atıver abi onu.
Bak kötü yere git.
Yersin.
Sal, sal çocuğum. Sal oğlum. Sal oğlum. Sal oğlum. Aç ağzını oğlum. Bayağı içeriye gitmiş ya.
He? Alta doğru bastır abi.
Öyle yapıyor. Heh. Hadi git şimdi. Yavaş.
Çıktı mı?
Hadi bakalım güle güle.
Nasıl?
Bu boylar kalıyor.
Koku var.
Var var. Tamam eyvallah.
Sağ olun. Sağ olun. Büyüsün de gelsin. Büyük balık lazım. At at. Başladı. Ya Red Bull mi atıyor?
Kaan gördün mü herif kılıç bile bağlamadı. Balık tutuverem diye.
Evet. Demek ki şey geliyor abi, haber geliyor bana.
Evet.
Öbür taraftan.